Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte babama WhatsApp'tan alkol içiyorum şakası yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne tür bir tepki verecek. Umarım akşam gelince bir sıkıntı çıkmayacak. Bakalım diyeceğim işte arkadaşlarım sayesinde alkole başladım. Umarım bir sıkıntı çıkmayacak. Şimdi istiyorsanız şakamıza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone ol butonunun yan tarafındaki zil butonunu açarsanız cidden güzel olur. YouTube bildirim yollamıyor. Bildirim yollamadığı için de videolarımız az izleniyor gençler. Şuraya örneğini bırakacağım. Şuna bakarak oradan zil butonunu açabilirsiniz. Henüz de kanalıma abone değilseniz de abone olup yani bildiriminizi açarsanız daha çok video attığımda size bildirim gider. Daha çok videoya gelip like, yorum atarsınız. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle videomuza geçtik. Hemen yakalamam lazım çünkü son görünme bugün on dört on dört kırk dört arkadaşlar. Hemen yazıp mesajı yazmam lazım. Mesajları sildim arkadaşlar çünkü baya bir fotoğraf vardı. Babam baya bir fotoğraf yollamış. Onları silmek zorundaydım. Şöyle bir baba yazalım. Bakalım ne gelecek. İnternete açık. Oh bak şu anda mutlu oldum. Bu çünkü video ikinci çekişim. Az önce aradığımda WhatsApp'a geçeceğim demişti. Aradım, yazdım yazdım cevap vermedi. Sıkıntı çıktı arkadaşlar. İnşallah bu sefer fail olmayacak. Bu çünkü ikinci çekişim. Hadi bir gör baba be. Vallahi bir yapalım şakayı. Ne tür bir e, sıkıntı çıkacak bilmiyorum ama inşallah akşam sıkıntı çıkmaz. Vallahi gördü. Oley be. Şu an çok mutlu oldum. Baba yazdım gördü. Hadi bakalım. Devam ettirelim istiyorsanız. Yazıyor şu anda. Efendim oğlum. Şimdi ne, neyle başlayalım? Baba e, biliyorsun ki liseye iki yıl önce başladım. Bakalım şöyle bir toparlayalım arkadaşlar. İşte arkadaş ortamı falan falan. Ee, birazcık uzatacağım mevzuyu. Bakalım ne tür bir şeyler çıkan, çıkartacak. Yazıyor. Evet oğlum. Ee, işte arkada işte liseye ilk başladığım zamanlar arkadaş ortamı olsun. Takılıyoruz. Ee, arkadaş ortamı olsun falan takılıyoruz. Okul sonrası böyle ee, nasıl diyeyim, sokak aralarında erkek erkeğe takılıyoruz. Ee, sana bir şey söylemem lazım. Ama korkuyorum. Direkt konuya gireceğim arkadaşlar. Bakalım ne tür bir tepki verecek. İnşallah ee, bir sıkıntı çıkmayacak. Sana bir şey söylemem lazım ama korkuyorum yazdım arkadaşlar. Bakalım. Okul sonrası böyle e, sokak aralarında erkek erkeğe takılıyoruz falan. Şimdi ne alaka diyecek. Şu an onu toparlayacağım inşallah. Bakalım. Ne oldu, önemli bir şey mi? O kadar önemli değil de sen duyunca bayağı <clears throat> kızacaksın gibime geliyor. O kadar önemli değil de sen duyunca kızacaksın yani, öyle diyelim, bakalım ne tür bir cevap verecek. Arkadaşlar bayağı bir <laughs> şu an ne diyecek çok merak ediyorum. Direkt söylesem mi yoksa biraz uzatsam mı? Ya da direkt söyleyelim, böyle konuyu uzatalım. <clears throat> Bakalım. Ee, kızacak bir şeyse kızarım elbet. Kızılacak bir şeyse kızarım elbet demiş. Ne diyelim? Ya direkt açık açık söylüyorum.
Söylüyorum. Benim iki üç tane arkadaşım var. Bunlar e, ne diyelim? Bunlar çok alkol kullanıyor. Ben de eyvah bir saniye. Ben de bir yudumdan yudumdan bir şey olmaz deyip alkole başladım. Eyvah ne olacak çok merak ediyorum şu an. Yani sana demedim mi öyle arkadaş edineceksin, uzak duracaksın. Ciddi misin sen? Baba ciddiyim. Pişmanım ya. Ama canım çok istiyor. Yapacak yapacak bir şey yok. Bakalım arkadaşlar, umarım akşam gelince bir sıkıntı çıkmayacak. Oğlum şaka mı yapıyorsun? Eğer şaka söyle çünkü çok sinirliyim. Baba şaka yapmıyorum. Şaka yapmıyorum. Ee, baba şaka yapmıyorum. Arkadaşlarım hepsi arkadaşlarımın yüzünden. Ne yapacağım bilmiyorum. Alkol kullanıyorum. Akşam görüşürüz oğlum, konuşacağım seninle. Fazla sinirlenmedi aslında. Bu yani nadir davranışları. E, dövmeyeceksin değil mi? Biraz Türkçe katiliyim arkadaşlar. Arkadaşlar babam arıyor. <laughs> Arkadaşlar şu anda babam arıyor. Açsam mı açmasam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım akşam babam gelince bir sıkıntı çıkmayacak inşallah. Az önce arada açtım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Hoşçakalın.